Değerli Erdem Cürgen YouTube takipçileri, hepinize merhabalar. Yeni bir sohbet tadında Spor Toto tahminleriyle karşınızdayız. on dördüncü hafta, üçüncü milli aradan önceki son hafta. Bu haftadan sonra yine bir haftalık milli ara verilecek. Bizim için çok önemli bir milli ara değil. Çünkü biz İspanya'yı altı yedi farklı yenmemiz lazım grup liderliği için. Ya da İspanya'nın iki maçta birden puan kaybetmesi lazım. Hem bize kaybedip hem de bir önceki maçında da beraberlik ya da mağlubiyet alması lazım. Yani bizim grup liderliğimiz bir hayli zor gözüküyor. Grupta üçüncü sıraya düşme ihtimalimiz de yok. Bizim için playoff'ların oynanacağı Kasım ayındaki değil, Mart ayındaki asıl playoff'lar bizim için çok daha önemli olacak. Bu da birazcık ona hazırlık olacak. Umarım Mart ayında zımba gibi bomba gibi olacağız. İç sahada iki maç oynayacağız. İkisini de kazanıp iki bin ikiden sonra, yani dünya üçüncüsü olduğumuz Japonya ve Kore'deki Dünya Kupası'ndan sonra tam yirmi dört yıl sonra, neredeyse çeyrek asır sonra AK Parti döneminde ilk defa Dünya Kupası'na gitmiş olacağız değerli dostlarım. Hemen tahminlerime geçeceğim. Dediğim gibi bunu birazcık yine böyle sohbet tadında ham olarak çekeceğim. Sizler için tam dört kolonluk bir Spor Toto oynadım bu hafta. dokuz yüz yirmi T L tutarında tam bir orta direk işi yaptım. Maçlarda sanki böyle çok zor değil gibi gibi geldi bana. Cuma akşamı saat yirmide Gençlerbirliği Başakşehir maçıyla başlıyoruz. Gençler Birliği'nde Volkan Demirel maalesef mağlubiyetle başladı. Göztepe deplasmanı zor bir deplasmandı. bir sıfır kaybettiler ama bir sıfır skor sizi yanıltmasın. Zaten Göztepe genelde gol yemeyen, bir sıfır kazanan bir takım hüviyetinde genel olarak. E, geçen sezon mesela Bodrum'da bir Trabzon deplasmanı vardı Volkan Demirel'in. Orada da bir sıfır kaybetmişlerdi ama o bir sıfır hakikaten Bodrum'un üç dört tane gol kaçırdığı, galibiyeti kaçırdığı bir maçtı. Bu öyle bir bir sıfır değil yani, hiç aklınızı karıştırmasın. Başakşehir'de işte birazcık yoluna ufak ufak koymaya başladı Nuri Şahin. Ben Ankara deplasmanından puan alacaklarını düşünüyorum. dört kolonu yukarıda da ya da yanda da görüyorsunuz. sıfır iki, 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 sıfır şeklinde oynadım. Benim ana kuponum, ana kolonum sıfır iki şeklinde. Gaziantep Rize'yi ağırlıyor. Haftanın zor maçlarından bir tanesi. Yani hakikaten İlhan Palut hocamın neler yapacağını çok fazla kestiremiyorum. Gaziantep de Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra bu hafta da Alanya karşısında puan mı kaybetti diyelim, puan mı alalım diyelim. Alanya deplasmanı zor bir deplasman. O yüzden ben Gaziantep'te bir düşüş olduğunu düşünmüyorum. Bu haftada kazanmaya yakın olduklarını düşünüyorum. Ana kolonda Banko bir dedim. bir bir sıfır iki şeklinde dört kolonu doldurdum. Trabzonspor Alanya'yı ağırlıyor. Alanya'da ilginç bir takım. Gaziantep karşısında kendi sahalarında pozisyonlar yakalamalarına rağmen golü bulamadılar. Trabzonspor tabii ki galibiyete yakın, çok iyi gidiyorlar. Galatasaray deplasmanında da puan aldılar. Hatta ve hatta galibiyete yakın taraf olduklarını söylemek yanlış olmaz. İkinci yarıda direkten dönen bir pozisyon var. Ee, güzel bir şuttu ve yani kaleye gitse goldü mesela. Galibiyete de yakın bir takımdılar ve o Galatasaray gitti Ajax'a üç tane attı dün akşam. E, Trabzon kaybetmez diye düşünüyorum. Ana kolonda bir sıfır oynadım ama diğer kolonlarda sürprizlere yer verdim. iki sıfır iki şeklinde. Antalyaspor Beşiktaş. E, Beşiktaş bayağı bir çalkantılı. Fenerbahçe derbisini kaybetmekten öte kaybetme şekli çok can sıkıcı oldu. İlk yirmi iki dakikada iki gol bulup neredeyse maçı bitirme noktasına geldikten sonra hemen yirmi beş yirmi altıda gözüken bir kırmızı kart. E, ondan sonra hocanın da atılması, o kaptanın atılması, hocanın atılması ve hemen bir on dakika içerisinde yenilen gol. Devre bitmeden yenilen bir gol daha. Ona rağmen ikinci yarıda oyunu dengelemek ama e, yani tuhaf bir gol yiyerek maçın sonlarında da kaybetmek bence çok yıkıcı oldu. Beşiktaşlar bayağı üzüldüler. E, ama hani Beşiktaş için aslında Fenerbahçe kadar hayati miydi bilmiyorum. Fenerbahçe puan farkını dörde indirmiş oldu kazanarak. Ama Beşiktaş da yedinci sıraya kadar geriledi. Yani üçüncü sırayı, dördüncü sırayı buraları da kaçırma noktasında. Üstelik Avrupa sezonu oynamadığı bir sezondan bahsediyoruz. Artık herhalde Türkiye Kupası'na yoğunlaşacaklar. Başka bir çareleri kalmadı gibi gözüküyor. Gelecek sezonda Avrupa'da olmazlarsa yani bayağı sıkıntılı bir süreç olabilir diyorum. Beşiktaş kaybetmez diyorum. sıfır iki oynadım ben bunu ana kolonda. Diğer kolonlar sıfır iki bir şeklinde. Kasımpaşa, Göztepe, Kayyumspor, onlar da çok kolay gitmiyor işleri. Göztepe karşısında işleri zor. Golsüz bir maç, az gollü bir maç bekliyoruz. Göztepe kaybetmez diyorum. sıfır iki, iki, bir sıfır, bir sıfır şeklinde de böylece kolonlarımı doldurdum. Karagümrük Konyaspor. Karagümrük benim en büyük küme düşme adayım maalesef ve maalesef. Onlarda da bir hoca değişikliği gerçekleşti. O yabancı hoca gitti, yeni bir yerli hoca geldi. Şimdi ismini de söyleyemeyeceğim Google'dan bakıp çünkü gerçekten tanımadığım, bilmediğim hoca. İnşallah başarılı olur ama kadro olarak da Karagümrük'ün zayıf bir kadro olduğunu söyleyebilirim. Konyaspor'da da bir hoca değişikliği gerçekleşti. Recep Uçar'la yollar ayrıldı ki bence Recep Uçar da çok da başarısız değildi. Yani geride kalan haftalara bakıyoruz. Beşiktaş on yedi puan toplamış, Konyaspor on dört puan toplamış. E, Konyaspor neredeyse her sezon düşme mücadelesi veren bir takımdı. Recep Uçar geçen sezon geldi, takımı düşmekten de kurtardı. Yani Recep Uçar'la yolların ayrılması ve Çağdaş Atan tercihinin yapılması ilginç. Çağdaş Atan evet bir dönem çok iyiydi ama Başakşehir'deki son iki sezonuna baktığımızda, bir buçuk sezonuna baktığımızda Çağdaş Atan içinde başarılı diyemeyiz. İşte bu sezon takımı konferans ligine sokamadı. E, Unicowa Craiova elendiği takım, Romanya takımı. E, bir Unicowa Craiovea'ya bakalım. Bir Başakşehir'e bakalım bütçelerine. Elendiği takım ortada. E, geçen sezon konferans liginde topladığı puanlara bakalım. Kendi sahasında puan kaybettiği takımlara bakalım. Kendisinin yirmide biri değerinde takımları yenemedi. Bakın işte Samsunspor iki maçta altı puan. Bu akşam Hamrun Spartans oynuyor. Muhtemelen bu akşam da kazanacak. E yani bir Samsunspor'un Avrupa performansına bakıyorsunuz. Bir geçen sezon Başakşehir'in performansına bakıyorsunuz. Allah'tan bu sezon Galatasaray çok iyi gidiyor. Samsunspor çok iyi gidiyor. Fenerbahçe de fena gitmiyor. Avrupa'da en azından üç takımla devam ettik diye üzülüyoruz ama devam eden üç takım geçen sezon devam eden dört takımdan daha iyi iş yapıyor. Daha fazla puan topluyor. Ee, Çağdaş Atan'ı ben birazcık da bu açıdan değerlendirmek istiyorum. Ama ilk haftalarda ben takıma olumlu bir etki yapar yeni hocalar genelde. E, Karagümrük deplasmanı da bunun için çok uygun bir maç bence. O yüzden ana kolonda Banko iki dedim. Diğer kolonlarda sıfır iki, iki ve bir sıfır şeklinde. Kocaelispor Galatasaray. Kocaelispor'da bir kıpırdanış son haftalarda ve e, düşme hattından yükselme olayı vardı. Arka arkaya üç maç kazanmışlardı. Geçen haftada o seri e, son buldu.
E, aslında gayet de normal. Yani Kocaelispor'un da çok güçlü bir kadrosu yok. O yüzden Selçuk İnan'ı da Burak Yılmaz gibi kutlamak lazım. E, ama bu hafta da Galatasaray'a karşı işleri çok zor. Selçuk İnan eski bir Galatasaray futbolcusu. Ona rağmen elinden geleni yapacaktır ama ben Kocaeli'nin Galatasaray'a gücü yeteceğini hiç düşünmüyorum. O yüzden dört kolonda da Banko iki dedim bu maça. Fenerbahçe Kayserispor'u ağırlıyor. Fenerbahçe hava inanılmaz iyi. üç maçlık deplasman serileri vardı. Bu akşam Pilsen'de üç maçlık deplasman serisi sonlanıyor ve Kadıköy'e dönüş olacak Kayseri maçıyla. E, baktığımız zaman çok zor gözüken bir Gaziantep deplasmanı dört sıfır. Çok zor gözüken bir Beşiktaş deplasmanı iki sıfır geriye dönüp üç iki ile kazandılar. E, iki zor deplasmanda yedi gol atıp altı puan topladılar. Puan farkını da altıdan dörde indirdiler. E, şimdi bir de deplasmanda Victoria Pilsen karşısında puan bile alsalar bence başarılı. Çünkü Victoria Pilsen de Fenerbahçe'nin üstü, Fenerbahçe'nin üstünde Avrupa Ligi'nde. Birisi yedi puan, birisi altı puan. Hele bir de kazanabilirse Fenerbahçe o daha büyük başarı olur. Ee, yani Fenerbahçe için işler bir tık düzeldi ama Fenerbahçe enteresan bir camia. İşler tam düzeldi dersiniz. Bir bakarsınız saçma sapan bir puan kaybı yaşamış. İşte Fenerbahçe'nin o şampiyonluğa giderken, savaşırken Sivas karşısında yenilmesi. İşte yok İstanbulspor, küme düşen İstanbulspor'a üç üç berabere kalması. Eze'nin doksan arttı artık bilmem kaçta attığı gol falan. O yüzden Fenerbahçe'yle güven olmuyor ama ben yine de bir oynadım ana kolonda. İkinci kolonda bir sıfır, sürpriz kolonlarda da sıfır sıfır beraberlik koydum bu maça. E, Kayseri, Kayseri her zaman tehlikeli bir takım. Fenerbahçe'nin de Kayseri maçlarıyla alakalı bir iki tane hayal kırıklığı var daha önce yaşadığı. Bir tanesi de üç üçlük bir maçtı mesela Aykut Hoca döneminin kötü maçlarından biriydi. Aklımda kalan. Ama yani Kayseri Fenerbahçe'ye zaman zaman sıkıntı çıkaran bir takım. Samsunspor Eyüpspor'u ağırlıyor. Eyüp de kendi sahasında Antalya'ya kaybetti. Orhan Ak çok iyi gelmedi herhalde Eyüp'e. Samsun deplasmanında işleri zor. Tek iyi tarafı Samsun'un bir Avrupa maçı oynayacak olması olacak Eyüp açısından ve milli ara olduğu için Perşembeden sonra hemen Cuma, Cumartesi ara, Pazar maç şeklinde devam edecek. E, Samsun'un avantajı ise bu iki maçın da içeride olması. Yani Fenerbahçe gibi mesela e, Pilsen deplasmanından İstanbul'a gitmeyecek. İki maçı da Samsun'da oynayacak. Üstelik e, Samsun maçını saat yirmi kırk beşte oynayacak. Fenerbahçe saat yirmi üçte oynayacak. Fenerbahçe'nin Kayseri maçına birazcık da tabii o açıdan bakın arkadaşlar. Onu söyleyelim. Çünkü Perşembe günü dönme şansları pek yok herhalde, özel uçak yoksa. Cuma dönecekler sabah. Cuma günü de artık herhalde bir akşam idmanı yaparlar mı yapmazlar mı onu bilmiyorum. E, Cumartesi hazırlık. Yani Kayseri maçına bir hazırlanma şansları da olmayacak bir gün, bir buçuk gün. O açıdan bakmak lazım. Samsun o açıdan en azından bir uçak yolculuğundan kurtaracak kendisini. Ve hani maçı da erken olduğu için gidecekler. Artık kampa mı girerler Perşembe gecesi direkt maçtan sonra, yoksa bir gün evlerinde kalırlar mı onu da bilmiyorum ama Samsun açısından böyle bir durum, bir tık daha avantaj var ama hakikaten sıkışık bir fikstür. Ben Banko bir dedim. Samsun kazanır dedim ana kolonda. Diğer kolonlar bir sıfır bir bir şeklinde. Anderlecht, Kulüp Brugge, Belçika Pro Lig'in iki takımı. Onlar da Saint Gilloise'ı Arkasında kaldılar. Saint Gilloise geçen sene şampiyon oldu. Onların da dün akşam bir Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Fena da oynamadılar ama işte Saint Gilloise'da bir yere kadar ancak gidebiliyor. Onlar da Galatasaray'a konuk olacaklar. E Galatasaray bu haliyle Saint Gilloise'ı falan da geçer diye düşünüyorum. E Belçika Ligi'nde iki köklü takım. Aslında Anderlecht, Club Brugge yıllarca ligi taşıyan iki takım ama işte şu anda özellikle Anderlecht son bir altı yedi sezondur bayağı kötü gidiyorlar. E, Kulüp Brugge bir tık daha iyi. Onlar da biliyorsunuz hep şey olur. Saint Gilloise normal sezonu bitiriyordu. Playoff'ta Kulüp Brugge şampiyon oluyordu falan. Geçen sezon öyle de olmadı. Saint Gilloise oldu şampiyon. Şampo, şampiyon. E, Kulüp Brugge kaybetmez diyorum ben. sıfır iki dedim. Diğer kolonlar sıfır sıfır bir şeklinde beraberlik ihtimalini bir hayli ağırlıklı olarak düşündüğüm ortaya çıkıyor. Monaco Lens'le karşı karşıya geliyor. Normal şartlarda Monaco mutlaka kazanmasını bekliyorum. Ama geçen cumartesi kendi sahalarında Paris'e bir sıfır kaybettiler. Yani bir sıfır geriye düştükten sonra ikinci yarının başında hemen bir aksiyon alıp bir pozisyon yakaladılar. Ee, ondan sonra da doksan artı üçte herhalde Minamino'nun bir tane çok müsait pozisyonda kaçırdığı pozisyon var. Onun dışında ciddi bir gol pozisyonu da yakalayamadılar. Yani ben seyrettiğim için böyle oldu muhtemelen. Çünkü Monaco maçları bayağı gollü geçiyor. Bu sefer öyle olmadı. Ama Lens karşısında ben telafi edeceklerini düşünüyorum. Onlar da Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı seviyorlar. Genelde ilk dört sırada yer alıyorlar. E, ilk dörtte yer alıyorsan bir hafta sahanda Paris'e, bir hafta Lens'e kaybedemezsin. Ben üç kolonda banko bir dedim. Son kolonda da sıfır iki dedim. Tottenham Manchester United tahmin edilmesi zor maçlardan biri. Tottenham iyi başladığı sezonda geçen hafta kaybetti. Manchester United kötü başladığı sezonda birazcık toparlanma emareleri gösterdi. İşte Nottingham Forest deplasmanında da kazanıyor gibi oldu. iki bir öndeyken iki iki bitti. Ağır bir beraberlik kokusu geliyor bana. O yüzden Banko sıfır dedim bu maça. Kolonlara göre dağılımda sıfır sıfır, bir sıfır ve sıfır iki. Manchester City Liverpool haftanın zor maçlarından bir tanesi. Ben Banko bir dedim dört kolonda da. Hani Galatasaray ve Manchester City herhalde tüm kolonlarda banko verdiğim takımlar. Pazar saat on dokuz otuz keyifli bir maç. Liverpool dört hafta Premier Lig'de kaybettikten sonra onlar da geçen hafta nihayet Premier Lig'de kazandılar. Yetmedi. Şampiyonlar Ligi'nde salı akşamı Real Madrid'i yendiler. Ama Manchester City'de işleri gayet toparladı. Haaland bu sezon da buldozer gibi. Geçen sezon böyle bir içine çekilmişti. Ee, Eric Erling Haaland'ın son sezonda olabilir diyorlar Manchester City'de. Real Madrid'de transferi söz konusu. Vallahi Erling Haaland da bu haliyle Real'e giderse Real Madrid hakikaten gene bir Los Galacticos yani. Onlar zaten ağırlıklı olarak Los Galacticos yapıyorlar da işte Bellingham, Vinicius, Mbappe herkes orada. Bir de şimdi Haaland gidecek. Buna rağmen Real Madrid geçen sezon işte biliyorsunuz Arsenal'e elendi çeyrek finalde. Yani bu harcamaların karşılığında ne kadar alıyorlar soru işareti. Yani gelirsek Manchester City Liverpool maçına, ben beğeniyorum Manchester City'yi. Yani son sezona göre çok iyi durumdalar. Haaland da Paldır küldür atıyor golleri. E, Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'u çok rahat yendiler. Ben Liverpool'da yeneceklerini düşünüyorum. Yani bu maçta puan kaybederlerse onlar da Arsenal'den birazcık uzaklaşacaklar. Arsenal'i biraz rahat ve yalnız bırakacaklar. Arsenal geçen sezon yaptığı gibi böyle basit takımlara karşı, kendinden düşük seviye takımlara karşı fazla puan kaybetmiyor. Diğer takımlar için de öyle bir tehlike var. Ben aranın kapanmasına izin vermeyecektir Pep Guardiola eski yardımcısına karşı diyorum. Banko bir dedim bu maça. İspanya La Liga'da Espanyol Villarreal maçı var. Villarreal de bu sezon gayet iyi geçiriyor. E, Espanyol da çok düşme tehlikesi yaşamayacak bir takım gibi. Villarreal'e yenmeleri zor. Ben sıfır ya da iki dedim bu maça. Diğer kolonlarda iki sıfır iki şeklinde yer alıyor. Yani beraberlik ya da Villarreal galibiyeti beklediğim bir maç. Son olarak İtalya Serie A'da Torino derbisi var. Juventus'la Torino karşı karşıya gelecek. Juventus haftalarca kazanamadı ve Igor Tudor'la yolları ayırmak zorunda kaldılar ve bir hoca değişikliğine gittiler. Hoca değişikliğini yapar yapmaz da Cremonese karşısında deplasmanda kazanmayı başardılar. Ben bu hafta Juventus'u gene galibiyete yakın görüyorum. Ama kolonlara göre dağılıma baktığımızda ana kolon bir, diğer kolonlar sıfır bir sıfır şeklinde. Juventus'un maalesef bir gol sorunu var. Maçları genelde golsüz gidiyor. Maçları zor çözüyor. İşte kazanırsa da bir sıfır gibi galibiyetler alabiliyor. Gerçi Inter'i dört üç yendikleri bir maç var bu sezon ama gene de işte Spalletti bakalım bu işleri nasıl yapacak, onu da merak ediyoruz. Böylece on beş maçı kapattık. Milli arada muhtemelen gene Spor Toto yapmayacağız. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınıza da önermeyi ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.